E, merhabalar, e, Ön Koşul Beceriler serisinin ikinci videosundayız. E, etkileşim çalışmaları dediğimiz aşamadayız. Etkileşim dediğimiz olay aslında şudur. E, hani çocuğumuz kendi dünyasında diye tabir ettiğimiz bir olay. Ya da çocuk dünyadan bir haber. Çocuğumuz çok fazla sosyal değil dediğimiz e, problemlerle ilgili e, örnek e, çalışmalardan bahsedeceğim. Yani e, aslında eğitimin e, temeli de etkileşimden geçiyor. Yani tüm alanlarla ilgili bu. Okul öncesi, özel eğitim, ilköğretim, üniversitede dahi e, eğitimci, terapist, uzman ile çocuğun, öğrencinin etkileşim halinde olması gerekiyor. Yani çocuğumuzun bizi bir ebeveyn, anne, baba, eğitimci, oyun arkadaşı bir şekilde bizi kabul etmesi gerekiyor. Ee, buna yönelik bir çalışmadır. Ee, umarım faydalı olur. Çocuğumuzdan etkileşim e, becerilerinde ilk yapmamız gereken bireyin yaptıklarını yapmaktır. Yani bireyin taklit, bireyi taklit etmektir. Hani e, e, acil e, konuşma videolarında bahsettiğimiz bir konuydu. Yani çocuğumuz bizim e, yaptıklarımızı bizi taklit etmesini istiyor isek biz önce çocuğun yaptıklarını taklit etmemiz gerekiyor. E, bu etkinlik etkileşim becerilerinde de önemli bir etkinlik. E, yani tabii ki bunda dikkat edilmesi gereken şey şudur. Yani örneğin e, birey bir e, yani istenmeyen bir davranış da olabilir. Yani çocuğumuz masaya vuruyorsa ben de masaya vurabilirim. Ama buna bir şey eklemem gerekiyor. İşte pa pa pa, la la la, a a a bir şey eklemem gerekiyor. Yani çocuğum ya da bir şeyleri yırtıyorsa benim bunu da taklit edebilirim. Fakat bir şey ekleyerek yapabilirim bunu. Bundaki amaç şu. Yani çocuğumun e, dünyasına, hayatına, e, yani alanına girip e, onu oradan çıkarmak de diyebiliriz aslında bu çalışmalara. E, bu e, Sunrise denilen bir yöntem. Şu an bunun dünyada uygulanan profesyonel hali. Bu e, YouTube'dan çok fazla videosu var, izleyebiliriz. Etkileşim çalışmalarında kullanılan bir metot. Paralel oyun oynayabiliriz çocuğumuzla. Yani çocukla aynı ortamda, aynı konumda, aynı halının üzerinde, aynı masada e, o farklı bir oyun oynayabilir, ben farklı bir oyun oynayabilirim. Eğer ki e, burada oyun oynarken, paralel oyun oynarken çocuğum, öğrencim gelip e, benim etkinliğime dahil olmak istiyorsa ben etkileşim çalışmalarında e, Bir adım öne geçmişim demektir. Yani çocuğum artık, öğrencim beni kabul etti ve artık biz onunla birlikte oyun oynayabiliriz, birlikte çalışabiliriz e, aşamasına geçmiş bulunuyoruz. Bireyin ilgisine göre oyunlar oynanır. Yani e, yani herkesin ilgisi, dikkati e, farklı alanlarda, farklı materyallerde olabilir. E, burada çocuğumuzun e, hangi materyallere, hangi oyunlara, hangi etkinliklerde ilgisi var ise öncelikli olarak bunlardan başlamak gerekir. Eğer e, benim öğrencim yani kalemleri birbirine vuruyorsa benim de kalemleri elime alıp oradan yola çıkmam gerekiyor. Yani eğer ki eğitim ortamında isek çocuğun ilgisini, sevdiği şeyleri aileden öğrenip bunları seansta bunlardan başlamak gerekir. Ve tabii ki klasik olarak üzerine bizim öğretmek istediğimiz şeyleri de çocuğun ilgisi olan şeylere eklemek gerekir. Bireye yardımcı olunur. Etkileşim becerilerinde temel, en önemli bir maddedir. Yani çocuğun birine ihtiyacı var, bir şeye ihtiyacı var. Ve burada ben yanındayım ve benden benimle etkileşim haline geçip benden yardım istemesini istiyorum. Bu durumda da tabii yapılandırılmış ortamlar kurmam gerekiyor. Yani çocuğa nesneleri ulaşamadığı bir yere koyabilirim. Oradan e, alamayacak ve benden benimle etkileşim haline geçip benden onu işaretle ya da göstererek bir şekilde benden onu istemesi ya da sevdiği oyuncaklar olur, sevdiği zararsız yiyecekler olur. Onları bir kavanoza koyarım, bir kutunun içine koyarım ve çocuk onu çıkaramaz ve benden yardım istemesi için çocuğu teşvik ederim. En klasik yöntemde de başka bir kişi, ebeveyn, anne, baba, başka bir öğretmen, başka bir öğrenci orada ver der, aç der, verir misin der, işte istiyorum der İste, ve açarız, o kişiye veririz ve bizim öğrencimize de model olmuş oluruz. Evet, kapalı e, dolap, kutu, sepet gibi oyuncaklar e, bulunur ve bunun içerisinde nesneler konulur. Çocuğumuzdan istediği zaman verilir bunlar. Temel amacımız çocuğumun beni kabullenmesi, beraber ortak bir aslında frekans demek bu. Ben ne zaman ki e, öğrencimle ortak bir frekansı yakalamış isem artık e, çocuğuma bir şey vermeye başlayabilirim e, demektir. Yani aynı e, radyoda e, hani böyle ayarlarız da bir müzik yakalarız ya, böyle bir cızırtı yakalarız. Sonra gerçekten bir ses yakalarız. E, eğitimde de aslında bu şekilde. Çocukla ortak frekans, ortak dikkat de denilebilir. E, bu aşamaya geçtikten sonra, ortak e, frekans yapıldıktan sonra, geçildikten sonra artık çocuğuma ben bir şey öğretebilirim.
E, bu madde biraz tartışılır. E, çocuğumun, yani aslında ben bunu şöyle tabir ediyorum. Yani çocuk kendi dünyasında benimle ilgilenmiyor. Ya da çocuk kimse kimseyle ilgilenmiyor. Parka gidiyoruz, sadece kendisi, kendisi bir yerlerle oynuyor ya da bir şeye takılı kalıyor, takıntı haline getiriyor. Akranlarıyla ya da başka insanlarla iletişim haline geçmiyor. Burada ben bunu şöyle tabir ediyorum. Yani çocuğun arabasının tekerine çomak sokmak, çöp sokmak. Çocuğu rahatsız etmem gerekiyor ki ya lan bu kim ya? Bu adam kim? Bu çocuk kim? Niye bana bunu yapıyor? Ee, acaba amacı ne? Beni, beni orada fark etmesi için aslında. Çocuğun önüne geçmek, özellikle araba oynarken çocuğun arabasının önüne geçmek ya da orada işte bir işaret yapınca, çekil deyince ya da bir sözel bir iletişime geçti arabasının önünden çekmek gibi. Amacımız varlığımızdan haberdar etmek çocuğu. E, bireye e, akranı ile aynı materyallerde oyunlar oynama imkanı sağlıyoruz. Yani e, grup eğitimlerinde e, oynam, yani yapılacak bir e, madde. Yani e, çocuk e, yani bizden büyük birinden ziyade akranları, akranlarını taklit etme, onlarla iletişim haline geçme, onlarla etkileşim kurma olasılığı daha da yüksektir. Bu yüzden e, çocuğumuzu, e, öğrencilerimizi akranları ile birlikte e, çalışmalar yapmak e, gerçekten akran terapisi adı altında çok faydalı olmaktadır. Örneğin e, çocuğumuza e, bir araba vererek e, e, yani bunu git e, anneye, babaya, ona, şuna ver demek e, bir etkileşim e, aşamasıdır. E, akranlarından bir şey istemesi için çocuğumuz teşvik edilebilir. Yani işte e, yanında birisi oyun oynar. E, sonra orada e, kulağına çocuğumuzun ver deriz ve çocuğumuz o kişiye ver der ve ver e, çocuğumuza o arabayı kazanır. Konuşma e, çalışmalarında da o yüzden önemli. Hatta şöyle söylemiştik ilk videomuzda. Yani ön koşul becerilere çocuğumuz sahip olduğu zaman çocuğumuz birçok alanda zaten çok iyi duruma gelecek. Özellikle dil becerilerinde. E, sıra alma çalışmaları etkileşim için çok çok önemli. Yani iletişimin temel basamaklarından bir tanesi zaten sıra alma e, çalışmaları. Bunu zaten diğer bir videoda e, başlı başına işlenecek bir konu. E, yüz yüze materyalsiz oyunlar oynama. Patates adam. Yani işte patates adam, patates adam, işte ellerini kaldırmış, işte e, bu anne ördek gibi oyunlarla çocuğumuzla etkileşim çalışmaları yapılabilir, yapabiliriz.
Ardından ışıklı oyuncaklarla oynayabiliriz. Top oyunları oynayabiliriz. Ee, gösteri çalışmaları yapabiliriz. Birlikte Lego ve puzzle'larla oynayabiliriz. Bu etkileşim çalışmalarındaki temel amaç birlikte, beraber, yardımlaşarak, paylaşarak oyunlar, etkinlikler yapmaktır. Ee, çocuğumuzu kendi dünyasından e, kurtarıp sosyal e, ortamlarda e, sorunlarını aza indirebilmek için bu e, çalışma çok önemlidir. Umarım faydalı olur. Diğer videomuzda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.